Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi o zaman. Son, 2, 3, 4.
Ne oldu?
Yapamayacağım.
İnci Hoca yok diye mi?
E peki yarışma ne olacak?
Umurumda değil artık.
Sen bir dursana Ali. Ne o? Ne yapıyorsun burada? Ha senin provada olman lazım değil miydi? Ama niye bu haldesin diye sormayacağım. Sebebini biliyorum çünkü. Duydum. İnci hocan seni terk etmiş. Artık koruyucu meleğin olmayacakmış. Tek başına dımdızlak kalmışsın. İşte şimdi göreceğiz senin hakiki yüzünü. Koca bebek. Şu haline bak lan. Şu haline bak. Hem seni arayan bebekler gibisin. Neredeyse ağlayacaksın lan.
Bu el yumruk atmaktan başka işler de yapabilir. Hem de çok iyi yapabilir. Bunu herkese göstereceğim. Siz yanımda olmasanız bile. Şu dünyada tek başıma kalsam bile. Siz beni görmezden gelseniz bile. Hadi prova. Son, 2, 3, 4.
Faydası yoktur gözlerdeki yaşı. Gitmeden evvel iyi düşün taşı. Mutluluğu bulacağım diyorsun ama ne zaman, ne zaman?
Tamam.
Biraz çabuk olmadı mı Sedat? Yani fazla acele ediyorsun sanki.
Ne acelesi ya? Geç bile kaldık. Benim sabrım kalmadı İnci. Davetiyeleri bastırıyorum. Birinci kalite, kalın karton. Yazılar kabartmalı olacak. Altın sarısı.
Sedat, benim bunlarda gözüm yok. Benim bütün istediğim...
Efendim hocam.
Yarışmaya 4 gün kaldı ona göre. İyi çalışın, tamam mı? Bak okulumuzun şerefi mevzu bahis.
Merak etmeyin hocam. Şeref dediniz mi bizde akan sular durur. Biz kimseyi yarı yolda bırakmayız.
Kerataya bak ya. Sanki adam olmuş.
Olmasına lüzum yok. O zaten adam.
Daha yaşı ne başı ne.
Yaşla başla alakası yok Sedat. Kimileri doğuştan adam olurlar. Kimileri de ölene kadar adam olmazlar. Mete doğuştan adam olanlardan. Hepsi bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.